Sen bir tek ilahsın, vahidsin Allah. İlminle her şeye şahitsin Allah. Alemlerin Rabbi, Er Rab'sın Allah. Geçmişi silersin, tevvapsın Allah. Hükmünde ortaksın, eşsizsin Allah. Müminler fazlından yardım beklerler. Eyüpler sabıra sabır eklerler. Zalimler mazluma zulüm yüklerler. Cümle dertlilere dermansın Allah. Cümle dertlilere dermansın Allah. Müminler fazlından yardım beklerler. Eyüpler sabıra sabır eklerler. Zalimler mazluma zulüm yüklerler. Cümle dertlilere dermansın Allah. Cümle dertlilere dermansın Allah. Sen cümle işlere ehilsin Allah. Hem de sen ne güzel vekilsin Allah. Sen şanı çok yüce azizsin Allah. Her işin hikmetli hakimsin Allah. Din günün sahibi hakemsin Allah. Müminler fazlından yardım beklerler. Eyüpler sabıra sabır eklerler. Zalimler mazluma zulüm yüklerler. Cümle dertlilere dermansın Allah. Cümle dertlilere dermansın Allah. Müminler fazlından yardım beklerler. Eyüpler sabıra sabır eklerler. Zalimler mazluma zulüm yüklerler. Cümle dertlilere dermansın Allah. Cümle dertlilere dermansın Allah.